Ey veliler! Kızlarınızı, oğlanlarınızı evlendirin. Fakirlikten korkmayın. Rızkı biz vereceğiz diyor. Allah yeryüzündeki bütün canlıların rızkını tekeffül etmiştir. Evet öyle. Yeryüzünde ne kadar canlı varsa rızkını Allah tekeffül ediyor Kur'an'da. Öyle söylüyor Kur'an'da, ayet var. Onun için dağın başına çıkıyorsun, kayanın kovunda incecik bir karınca. Canlı olduğuna göre gıda lazım ona. Nereden gıda buluyor? Allah'ın tekeffülü var, buldurur ona. Kuşlar, aklı yok kuşların. Sabahleyin karınları aç, uçarlar yuvadan. Nerede bizim kafamız var? Parayı nerede kazanırız? Mal nerede satılır? Düşünüyoruz. Onlarda kafa yok, düşünemiyor. Uçup çıkıyor, kendine düşeni yapıyor. Rızkı için Allah hareketi kanun koymuş. Çalışmayı, sen çalış demiş, ben vereceğim. Uçuyor, akşam bir bakıyorsun karnı böyle patlayacak neredeyse, kursağı. İnsan da böyle. Evet siz diyor fakirlikten dolayı evlenmemezlik yapmayın. İn yekun fukarâhe yunihumullah. Fakirseler onları ben zengin edeceğim diyor. Ayet bu. Biz de Allah'a inanıyoruz, Kur'an'a inanıyoruz.